Baştan sona sağlıktan herkese merhaba sevgili izleyiciler. Ameliyatsız yüz gençleştirme işlemlerinde en çok tercih edilen yöntem mezoterapi. İşte mezoterapi yapılırken kullanılan ürünlerin içerikleri de çok önemli.
Bizim son zamanlarda doktorlarımızın kullandığı çok güzel yöntemler var. Bunlar mezoterapilerle cildimizi besleyen ve bağışıklık sistemini güçlendiren etken maddesi peptit olan çok güçlü ürün grupları var şu anda piyasada. Ve bu da cildimizin en üst seviyeye çıkmasını, lifting etkisini en top seviyeye çıkmasını sağlayan mezoterapi gruplarıdır. Biz daha çok ürün içerisinde TB500 peptit içeren ürünleri çok fazla tercih etmeye başladık. Çünkü TB500 bir kök hücre desteği veriyor. Zaman geçtikçe, cildimiz yaş aldıkça deri altındaki yağ petleri zamanla erimeye başlıyor.
TB500 peptiti cildin daha sıkı ve genç görünmesini sağlıyor.
TB500'de bu yağ petlerinin korumasını, cildimizin yaş almasını engelleyen çok değerli bir peptit. Aynı zamanda gözeneklerin sıkılaşmasını sağlar ve doktorunuza yaptırdıktan sonraki uygulamalardan sonra diğer işlemlerde kendisini en üst seviyeye çıkartır ve daha iyi gösterir. Burada amaç cildi lifting etkisini arttırmak ve daha sıkı, daha dinamik, daha genç bir cilt ortaya çıkartmak. Maalesef son zamanlarda hep böyle reklam ismiyle ön plana çıkmış ürünleri istiyoruz. Ama öncelikle cildimizin bir doktor tarafından görülüp, kontrol edilip ne uygunsa onu tavsiye edilmesini istiyoruz aslında. Son tüketici için de, son uygulayıcı içerisinde önemli olan şey de budur bence.
Bu cilt gençleştirme yöntemleri hem erkeklere hem kadınlara öneriliyor sevgili izleyiciler. 25 yaşından sonra herkes yaptırabiliyor.
25 yaşından sonra herkesin bence ufak ufak cildine bakması lazım. Ve mezoterapi işlemleri, bakımlar cildimizi gerçekten destekleyecek ve yaş almamızı engelleyecek. Son zamanlarda kadınlardan daha çok ön plana çıktı erkekler. Onların da cilt kalitesini arttırmak için tabii sakal problemleri olduğu için kıl dönmeleri vesaire oluyor ciltte. Tabii ki bu tarz işlemler cildin hem daha kuvvetli olmasını hem de tedavi olmasını sağlayacaktır. Daha parlak ve daha dinamik bir cilt haline gelmesini sağlayacak. Mezoterapi zaten sağlık amaçlı uygulanan bir sistem aslında. O yüzden işte vücudumuzda her bölgeye işlem yapılabilir, problem gördüğümüz boyun bölgesinden dekolte bölgesine, gözaltı bölgesine kadar tüm uygulama yapabiliriz. Şurada çok önemli bir ayrıntıyı çizmek istiyorum. Biz hep yüzümüze bakım yapıyoruz ama boyun bölgemizi ihmal ediyoruz. Yaş en çok boyun bölgesinde kendini gösteriyor. O yüzden lütfen yüzümüze işlem yaptırdığımız zaman doktorumuzdan boyun bölgemizde de işlem yapılmasını rica edelim. Bu gerçekten önemli. Çünkü yaş en çok boyundan kendini gösteriyor.
Peki sonuçlar ne zaman alınmaya başlanıyor? Diyelim ki uygulama yapıldı hastaya. Ne zaman sonuç ortaya çıkıyor?
Şöyle, doktorların elinde bir sihirli değnek yok. Anında etki göstermez. Aradan birazcık zaman geçmesi lazım. Ortalama 3 seans şeklindedir ve ilk işlemden sonra bir 10 gün 15 gün sonra yapılan işlem etkisini ufak ufak göstermeye başlıyor. Yaptırdık 3 seans. 3 seansın sonunda 2 ayda bir tek seans, 3 ayda bir tek seans, 6 ayda bir tek seans şeklinde yapılması gerekiyor. Güzel sonuç istiyorsak eğer. Sonrasında yıl dönümünde tekrar 3 seans gibi arka arkaya periyodik şekilde tekrar etmesi gerekiyor. Bir inşaat düşünün, tuğlayı tek tek diziyormuşuz gibi. Zamanla cildimizin kaybettiği o bağ dokuyu, nemi, kolajen kaybını yerine koymak buradaki amaç.
Mezoterapi uygulamaları sonrası kişilerin sosyal hayatını etkileyecek bir yan etki oluşturmuyor.
Hafif ödemler olabiliyor kişinin bünyesine bağlı olarak ama onun dışında sosyal hayatı etkileyecek hiçbir yan etki yok.
Birçok merkez var. Şimdi bizi izleyen izleyicilerimiz eğer mezoterapi yaptırmayı istiyorlarsa doğru ürünün kullanıldığını nasıl anlayabilirler? Onlara ne tavsiye edersiniz? Neyi sorgulasınlar?
Her ürün cildinize iyi gelecek diye bir şey yok. Burada doktorun ve kişinin cildini çok iyi bilmesi gerekiyor ve tanıması gerekiyor. Cildi en çok hangi ürünü istiyor? Bu çok önemli. O anlamda içerik çok önemli. İçeriklerine bakması lazım. İçeriklerin neye iyi geldiğine bakmaları gerekiyor. Ona göre hareket ederlerse gerçekten çok daha iyi ve güzel sonuç alacaklarını düşünüyorum.
Sevgili izleyiciler, bu haberimizde Mustafa Bey'den bahsedeceğiz size. Tam 20 yıllık şeker hastası kendisi ve buna bağlı olarak ayağında kangren oluşmaya başlamıştı.
Mustafa Bey kendisi 65 yaşında ve 20 yıllık bir şeker hastası. Ayağında önce çok ciddi bir ağrıyla başlayan bu süreç hızlı bir şekilde ayak parmağını kangrene çevirmiş ve kangren hızlı bir şekilde yayılarak ayağın alt bölgelerine kadar ilerlemiş.
Hastaneye gittik, işte enfeksiyonu durdurdular. Ortopediye sevk etti. Ortopediye sevk etti mi amfi keseceğiz dediler diz altı. Ben dedim kesinlikle kabul etmiyorum.
Bize ulaştığında yapılan tetkiklerin sonucunda 3 ana damarının tıkalı olduğunu tespit ettik ve girişimsel radyolojimiz eşliğinde tıkalı olan ayak damarlarını açtık. Akabinde hızlı bir operasyon ile hastamızın kangren olan parmağı ile ilgili tedavisine başladık. 2 ay süren bir tedavi süreci sonunda hastamızın ayağı diz altı kesilmekten kurtuldu ve hastamız artık rahat, sağlıklı bir şekilde yürüyebiliyor. Hatta bayram sonrasında artık ayakkabı giymesine bile izin vereceğiz hastamıza.
Mustafa Bey'e doğru tedaviler uygulandıktan sonra ayağı kesilmekten kurtuldu, artık rahatça yürüyebiliyor.
Şimdi iyi. %90 iyi. Az bir şey kaldı. Gelip gidiyoruz, kontrol altındayız burada.
Diyabetik ayak yaralarının tedavisinde doğru ve zamanında müdahale büyük önem taşıyor.
Bu hastalığın en büyük düşmanı zaman. Diyabetik ayak hastalığında mutlaka hızlı bir şekilde ve multidisipliner bir ortamla hastayı tedaviye almak gerekiyor. Hızlı ve erken müdahalede genellikle diyabet hastalarının ayak ve ayak parmak amputasyonları engellenebilmekte. Mustafa Bey de bu hastalarımızdan birisi oldu. Türkiye'de 7 milyon şeker hastası var şu anda SGK'ya kayıtlı. Mustafa Bey de bu hastalardan bir tanesi. Ve bu bütün şeker hastalarının başına gelme ihtimali var bu diyabetik ayak yarasının.
Mutlaka ayakları ile ilgili bir problem yaşadıklarında çok dikkat etmeleri gerekiyor. Ayaklarındaki en ufak renk değişiklikleri, kızarıklıklar, yani ayaklarında anormal giden bir durum hissettiklerinde mutlaka bir yara tedavi ya da yara bakım merkezine başvurmaları gerekir. Erken müdahale hayat ve ayak kurtarır diyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, biz bugün de baştan sona sağlık programımızın sonuna geldik. Eğer bize soru ve görüşlerinizi iletmek isterseniz aşağıda yazılı mail adresimize maillerinizi gönderebilirsiniz. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın, sağlıklı ve mutlu kalın.